Hey everybody, welcome to lesson 5, and the title of this lesson is Multiply What Belongs to Someone Else.
Herkese selamlar. 5. dersimize hoş geldiniz ve bu dersin başlığı başkasına ait olanı çoğaltın. Şimdi tekerleklerin yola değeceği yere geliyoruz.
Now we're going to get down to where the rubber meets the road.
Uygulamaya geçeceğiz ve bu noktadan sonra kursun sonuna kadar çoğaltmak için gerekli olan pratik adımları inceleyeceğiz.
We are going to get practical. And from this point forward, all the way through the end of the course, we are really going to dive into the practicality of what it takes to multiply.
O zaman başlamadan önce ilk olarak kişisel bir check-up yapalım.
Now, let's first of all, before we begin, do a personal checkup, all right?
Ne dersiniz? Tamam mı?
I just want you to think with me right now, and I want you to do an honest assessment of yourself, okay?
Şimdi benimle birlikte düşünmenizi ve kendinizi dürüstçe değerlendirmenizi istiyorum. Tamam mı?
Don't be scared, because many times when we are able to be honest with ourselves, that's the first and the biggest step to us moving into what we're called to do.
Korkmayın. Çünkü kendimize karşı dürüst olmak, çağrıldığımız şeye doğru hareket etmek için ilk ve en büyük adımdır.
Do you have a multiplying outlook, or have you carried more of a maintenance attitude?
Çoğaltan bir görünüşe mi sahipsiniz yoksa daha çok saklayan bir tutumda mısınız?
Have you coasted?
Vitesi boşa mı aldınız?
Now ask yourself this.
Bunu kendinize sorun.
Have you coasted when you hit a level of success that you viewed as higher than most, or better than your parents, or was enough for you to live comfortably?
Birçoğundan daha yüksek gördüğünüz bir başarı düzeyine eriştiğinizde işi gevşettiniz mi? Yoksa anne babanızdan daha mı ileriye gittiniz? Rahat yaşamak için size yeterli mi geldi?
That's really important that you assess yourself.
Kendinizi değerlendirmeniz gerçekten önemli.
Have you hit that plateau of, hey, I'm cared for, my wife and kids are cared for, my husband's cared for, if you're a woman, my children are cared for, I'm satisfied.
Kendime bakıyorum, eşim ve çocuklarıma bakıyorum ya da kadınsanız kocama ve çocuklarıma bakabiliyorum dediğiniz bir platoya mı geldiniz? Tatmin oldum, saklayan ve işleri gevşeten bir zihniyete mi saplandınız?
Have you hit that maintenance coasting mentality? If that's you, you still have time to change, you still have time to multiply, and ultimately be given more responsibility.
Eğer durumunuz buysa değişmek için hala zaman var. Hala çoğaltmak ve sonunda daha fazla sorumluluk almak için zamanınız var.
Listen to Luke 16, verse 10.
Luka 16.
This is the Passion Translation.
bölüm 10. ayeti dinleyin.
The one who manages, I love that word manage, remember steward.
Farklı bir çeviriden. Bu ayeti yorumlayacak olursak, kendisine verilen en küçük işi çoğaltarak ve dürüstçe, yani güvenilir biçimde yöneten kişiye daha büyük sorumluluklar emanet edilecektir.
The one who manages the little he has been given with faithfulness, with multiplication and integrity, will be promoted and trusted with greater responsibility.
O halde çoğalttığınız zaman
So when you multiply, what God does is he gives you greater responsibility.
Tanrı size daha büyük bir iş verecektir. Tanrı'nın egemenliğinde böyle terfi edersiniz.
That's how you get promoted in the kingdom. Over the next few lessons, I want to take you on a journey that Lisa and I walked through.
Gelecek birkaç derste sizi Liza ve benim yürüdüğümüz bir yolculuğa çıkartacağım.
This is our personal story of how multiplication began in our lives and in our ministry, what God has called us to do.
Hayatımızda ve hizmetimizde çoğalmanın nasıl başladığıyla ve Tanrı'nın bu yolculukta bizi ne yapmaya çağırdığıyla ilgili kişisel hikayemizdir ve çoğaltmanıza yardımcı olacak gerçekleri keşfedeceğiz.
In this journey, we're going to discover truths that will help you to multiply. We'll discover, number one, in order to multiply, it takes vision.
Çoğaltmak için ilk olarak vizyon gerektiğini keşfedeceğiz.
Now, what is vision? That's biblical hope.
Peki vizyon nedir? Tanrı'nın sözüne bağlı bir umuttur.
Abraham has no vision for children.
İbrahim'in çocuk sahibi olma vizyonu yoktu.
God shows him the stars.
Tanrı ona yıldızları gösterdi.
The stars are innumerable.
Yıldızlar sayısızdır.
He shows him the sands of the sea, innumerable.
Gene sayısız olan denizin kumlarını gösterdi ve soyunun da böyle olacağını ona vaat etti.
And he says, that's the way it's going to be with your children. This is what happens when we spend time with God. He gives us a personal vision in how he's called us to multiply.
Tanrı'yla zaman geçirdiğimizde bu olur. Bizi nasıl çoğaltmaya çağırdığıyla ilgili bir vizyon verir.
Second thing you're going to find out, and this is most important, it takes faith to multiply.
Keşfedeceğiniz ikinci şey bu ve en önemlisi çoğaltmak iman gerektirir.
All right, now I woke up in the middle of the night last night and I heard the Holy Spirit.
Tamam mıyız? Dün gece yarısı uyandım ve kutsal ruhu işittim.
My eyes opened up and I heard he was fully persuaded <laughs> that God was able to do what he promised.
Gözlerimi açtım ve şunu işittim. O Tanrı'nın vaat ettiğini <laughs> yapmaya gücü olduğuna tümüyle güvendi.
I'm talking about Abraham. So once God spoke the word, Abraham had to battle to the place that he was fully persuaded over his body, over his wife's body, that God was able to multiply him as he had promised.
İbrahim'den söz ediyorum. Tanrı İbrahim'e konuştuktan sonra İbrahim Tanrı'nın kendi bedeni ve karısının bedeni üzerinde etkin olarak vaat ettiği gibi onu çoğaltacak güce sahip olduğuna tümüyle güvenmek için mücadele etti.
So faith is crucial.
Yani iman hayati önemlidir.
The Bible actually says in Hebrews, without faith, it's impossible to please God.
Esasen kutsal kitabın İbraniler bölümünde iman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır der.
Now, why are you taking this course? The Bible says faith comes by hearing and hearing by the word of God.
Peki bu kursu neden alıyorsunuz? Gene kutsal kitap der ki iman haberi duymakla, duymaktan Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur.
What's happening in this course? You're not getting a bunch of mental knowledge. No, the Word of God has substance. What I'm speaking right now actually has substance.
Bu kursta neler oluyor?
It's able to go beyond your soul, into the spirit, into your heart, and it's able to discern the thoughts and intents of your heart, because the Word of God is what literally builds your faith.
Sadece bir dolu zihinsel bilgi edinmiyorsunuz. Hayır, Tanrı'nın sözünde hakikat vardır. Şimdi söylediğim sözde aslında bir hakikat vardır. Tanrı sözü canınızın ötesine geçerek ruhunuza ve yüreğinize ulaşabilir ve yüreğinizdeki düşünceleri ve niyetleri tartabilir.
It is what produces in you. I love this.
Çünkü imanınızı bina eden şey Tanrı'nın sözüdür.
Paul said to the Thessalonian church, the Word of God is effectively working in you.
İçinizde iman üretir.
In other words, he said, I preached to you, and that word is still effectively working in you to produce fruit.
Bunu çok seviyorum. Pavlus Selanik Kilisesi'ne şöyle dedi. Tanrı'nın sözü sizde ürün veriyor. Diğer bir deyişle size vaaz veriyorum ve o söz ürün vermek üzere içinizde etkin biçimde çalışıyor dedi.
So this is why I want to emphasize right up front, it's important that you watch this course not once.
Böylece hemen başta bu kursu bir kez değil, tekrar ve tekrar izlemenizin önemli olduğunu vurgulamak istiyorum.
Watch it again and again. Why? Because faith comes by hearing and by hearing and by hearing the Word of God.
Neden? Çünkü iman haberi duymakla, duymak da Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur.
It is repetitive. Is when it goes from here to here.
Akıldan yüreğe inene kadar tekrar eder.
Here's what's dangerous in our Christian walk.
Hristiyan hayatımızda tehlikeli olan şey şu.
Often we will go through a course, we'll read a book, we'll read scripture, and we'll get something here, but we didn't meditate on it long enough.
Çoğu zaman bir kurs alırız, bir kitap okuruz, kutsal yazıları okuruz ve oradan bir şey alırız ama üzerinde yeterince uzun düşünmeyiz.
We didn't look over it again.
Tekrar üzerinden geçmeyiz.
We didn't chew on it for it to get to here.
Akıldan yüreğe inmek için derin düşünmeyiz.
That's where the multiplication happens.
Çoğaltma böyle olur. Üçüncü olarak çoğaltmamız için kendi adımıza gayretli olmayı öğreneceğiz.
Number three, you're going to learn that it takes on our part diligence to multiply.
Ve dördüncü olarak çoğaltmak için sabır gerektiğini öğreneceksiniz.
Number four, you're going to learn that it takes patience to multiply. What do I mean by patience?
Sabırla neyi kastediyorum?
I'm putting up with something?
Herhangi bir şeye katlanmak mı? Hayır.
No, it means I'm consistent in my behavior.
Sabrın anlamı davranışımda istikrarlı olmak.
I'm consistently obeying the Word of God.
Tanrı'nın sözüne istikrarlı olarak itaat ediyorum. Beşinci olarak şunu keşfedeceksiniz.
Number five, you're going to find out that a blessing that is a catalyst to multiplication is discontentment.
Çoğaltmamızı sağlayan bir katalizör de hoşnutsuz olmamızdır. Evet, beni doğru duydunuz.
Yeah, you heard me right.
Hoşnutsuzluk iyi bir şeydir ve bunu gelecek derste konuşacağız.
Discontentment is a good thing, and we'll talk about that in a future lesson.
Gökten kaynaklanan esinlenmiş bir stratejik fikrin çoğaltma için kilit önemde olduğunu öğreneceksiniz.
You're going to learn that an inspired strategic idea from heaven is what is key to multiplying.
Ve son olarak sözünü edeceğim 7.
And finally, the seventh one that I will discuss, which is so crucial, and I'll discuss it in the 12th lesson, is the anointing.
gereklilik hayati önemdeki meshediliş ve bunu 12. derste ele alacağım. O zaman İsa'nın vurguladığı ilkeyle başlayalım.
So let's begin with a principle that Jesus emphasized.
Ne dersiniz?
Jesus says in Luke 16:12, if you have not been faithful in what is another man's, who will give you what is your own?
İsa Luka 16:12'de şöyle der. Başkasının malı konusunda güvenilir değilseniz kendi malınız olmak üzere size kim bir şey verir?
Messenger X'in tanıtımı. Yepyeni bir kaynak indirme ve online video izleme platformu. John ve Lisa Bevere'dan kapsamlı bir dijital kütüphane ve öğrenci yetiştirme kaynakları, video öğretileri, sesli kitaplar, e-kitaplar, kısa filmler, kutsal kitap metinleri ve daha fazlası. Bu yeni platform bütün cihazlarınızda kullanılabilir. 111'den fazla dilde tamamen ücretsiz. Her yerde, herkes için öğrenci yetiştirme. Uygulamayı indirin ya da messengerx.com'a gidin.
Şimdi öğrendiklerimizi uygulayarak onun sözlerini yeniden ifade etmek istiyorum.
Now, I want to restate his words, applying what we've learned. If you have not multiplied what is another man's, who will give you what is your own?
Eğer bir başkasının malını çoğaltmadıysanız kim size kendinize ait olmak üzere bir şey versin?
I remember I'm studying as a student at Purdue University.
Hatırlıyorum. Purdue Üniversitesi'nde öğrenciydim. Sonra Harvard'a gidecektim ve işletme master'ı yapacaktım.
I'm going to eventually go to Harvard. I'm going to get my MBA. I want to move up in the corporate world.
İş dünyasında yükselmek istiyordum. Tanrı beni vaaz vermeye çağırdı ve hizmette olmayı hiç istemiyordum.
God calls me to preach. And I remember I didn't want anything to do with being in ministry.
Ben küçük bir kasabada büyüdüm ve o ana kadar tanıdığım kilise hizmetkarlarına karşı hiçbir sempati duymuyordum.
Every minister I had ever met, you got to remember I grew up in a small town. I wasn't attracted to those ministers in the sense of attracted to what they did.
Katolik rahibimiz evli değildi ama ben evlenmek istiyordum.
My Catholic priest didn't get married, and I wanted to get married. I thought people in ministry ended up in Africa in a shack.
Hizmete giren insanların kendilerini Afrika'da bir kulübede bulacağını düşünüyordum.
I had one pastor I knew in my small town, and he had some kids.
Küçük kasabamda tanıdığım bir pastör vardı ve bu pastörün çocukları vardı.
They were a bit strange, and I walked into their house one time, and it was so smelly.
Biraz tuhaf insanlardı ve ne zaman evlerine gitsem o kadar kötü kokardı ki bir mazeret bulup dışarı çıkana kadar nefesimi tutardım.
It had odor in it so bad, I held my breath until I could make an excuse to get out. So my concept of ministry was horrible.
Yani benim hizmet algım korkunçtu. Kilise hizmetkarı olmak istemiyordum.
I didn't want to be a minister. God dealt with me and dealt with me.
Ama Tanrı benimle uğraştı ve uğraştı.
Finally, one day I said, Lord, I don't care if I end up in Africa in a shack.
Ve bir gün Rab'be şöyle dedim. Ya Rab, sonunda kendimi Afrika'da bir kulübede bile bulsam umurumda değil.
I don't care if I got a smelly house and weird kids. I'm going to do what you call me to do.
Pis kokan bir evim ve tuhaf çocuklarım bile olsa umurumda değil.
Well, then God began to lead me, and eventually where it brought me is I was in Dallas, Texas, working at Rockwell International as an engineer, but I was serving in my church.
Beni yapmaya çağırdığın işi yapacağım. Bundan sonra Tanrı beni yönlendirmeye başladı. O zamanlar Dallas, Texas'taki Rockwell şirketinde mühendis olarak çalışıyordum ve aynı zamanda kilisede de hizmet ediyordum.
I was diligent in serving. I was ushering in our church. Because I played varsity tennis at Purdue, I had heard my pastor's wife was looking for someone to teach her kids tennis.
Gayretle hizmet ediyordum. Kilisemizde kapı görevlisiydim ve Purdue'de tenis oynadığım için pastörümün çocuklarına tenis öğretecek birini aradıklarını duydum.
Somebody recommended me.
Biri beni önerdi.
She asked if I'd do it. I said I would be honored to do it.
Pastörüm bunu yapıp yapmayacağımı sordu. Bunu yapmaktan onur duyacağımı söyledim.
I did anything I was asked to do to help further our church's mission.
Kilisemizin misyonunu ileriye taşımak için bana ne yapmam söylendiyse hepsini yaptım.
Well, eventually she came to me, the pastor's wife.
Kilisemizde 400'ün üzerinde çalışan vardı ve bir süre sonra kilisenin idari işleriyle ilgilenen pastörümün eşi bana geldi ve kişisel asistanları olarak çalışmam için kadroya girmemi teklif etti.
She was the administrator of the church, and we had over 400 employees in our church, and she asked me to come on staff as their personal assistant. I remember I was so honored to be able to work for this great pastor and his wife.
Onur duyduğumu hatırlıyorum çünkü bu harika pastör ve eşine hizmet edecektim ve yapacağım iş temelde ayak işlerinden ibaretti.
And my job was basically a gopher. I would pick up their kids for school so that she could continue working.
İşlerine devam edebilmeleri için çocuklarını okuldan alacaktım.
I would pick up their groceries. I would pick up their guest speakers for the church and take care of them.
Alışverişlerini yapacaktım. Kiliseye gelen misafir konuşmacıları havaalanından alacaktım ve onlarla ilgilenecektim.
I remember one night specifically, I mean, I'm working 70 hours a week sometime, and I couldn't care less.
Bazen haftada 70 saat çalışıyordum ve umurumda bile değildi.
I was so happy and so thankful that I was able to serve my pastor and his wife and help them be able to be productive in what God had called them to do.
Pastörümün ailesine hizmet ettiğim ve Tanrı'nın onları çağırdığı işi yapmalarına ve verimli olmalarına yardımcı olduğum için çok mutluydum. Ama But I'll never forget this.
Ama bir olayı hiç unutmam.
It was 1 o'clock in the morning.
Gece saat 1'di. O zamanlarda cep telefonlarımız yoktu.
We didn't have cell phones back then. I couldn't put my phone on airplane mode.
Telefonumu uçak moduna alamıyordum.
We had landlines, okay?
Sabit hatlarımız vardı, öyle değil mi? Ve o gece saat 1'de ev telefonumuz çaldı ve eşimle birlikte derin uykumuzdan uyandık.
And I remember it was 1 o'clock in the morning and our phone rang. And my wife and I both woke up out of a deep sleep.
Arayan pastörümdü. Bana şöyle dedi. Can, şimdiye kadar evimizde misafirimiz vardı.
It was my pastor. He said, John, I've had our guest at our house until now.
Gelip onu otellerine bırakabilir misin?
Would you come and take him to the hotel? I said, yes, sir.
Elbette efendim diye cevap verdim.
I jumped up out of that bed and I drove over there.
Hemen yataktan fırladım ve arabamla oraya gittim.
And I remember when I got there, the pastor and the guests were still talking, and I didn't end up leaving the pastor's house until after 2 a.m.
Pastörümün evine vardığımda misafirin hala oturduğunu hatırlıyorum ve saat 2'ye kadar konuşmalarının bitmesini bekledim. Çok hararetli bir sohbetin içindelerdi.
They were in such a rich conversation.
Aslında bu iki tanrı adamının konuşmalarını dinleme şansı bulduğum için kendimi çok ayrıcalıklı hissettim.
I felt actually so privileged to get to hear these two men of God talking about what they were talking about.
Ve sonra misafiri oteline götürdüm.
And I took the guy back to the hotel. I got back in my bed about a little bit after 2 in the morning, about 2:30.
Yatağıma geri döndüğümde saat 2.30'u bulmuştu. Ancak pastörümün bilmediği ve bilmesini de istemediğim şey alarmımı sabah 4.30'a kurduğumdu.
And what my pastor didn't know, and I didn't want him to know, is that my alarm was set for 4:30 a.m.
Çünkü saat 6'da iniş yapacak başka bir misafiri havaalanından alacaktım.
because I was picking up another guest who was arriving on a 6 a.m. flight.
Ama umursamadım.
And so I didn't care.
Pastörümün "Oh, hayır, sadece 2 saat uyuyacaksın, ben kendim alırım demesini istemiyordum.
I didn't want my pastor going, oh, no, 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 you're only going to get 2 hours of sleep. I'll do it myself.
Bu olmayacaktı.
That would not happen.
Pastörümün ve eşinin üzerinden olabildiğince çok sorumluluk almak istiyordum.
I was passionate about doing whatever I could to take the responsibility off my pastor and his wife so that they could produce.
Böylece kendi hizmetlerinde verimli olabilirlerdi. Peki tam 4,5 yıl bu şekilde çalıştıktan sonra ne olduğunu biliyor musunuz?
Well, you know what happened after 4.5 years of doing this?
Tanrı pastörüm yoluyla bana konuştu ve beni gençlik pastörü olmam için başka bir eyaletteki çok büyük bir kiliseye gönderdi.
God, and God announced it through my pastor, sent me to another state, another very large church, to be a youth pastor.
Ve o gençlik pastörlüğü pozisyonuna geçtiğimde kilise çok büyük olduğu halde küçük bir gençlik grubu vardı.
And I remember when I took that youth pastor position, it was a large church, but they had a small youth group. We had 100 or 200 people.
O zamanlarda 100 ya da 200 kişi vardı ve gençlik grubumuzun anında büyümeye başladığını hatırlıyorum.
And I remember our youth group immediately started growing. People were coming out.
İnsanlar kurtuluyordu, insanlar hizmet görüyordu.
People were getting ministered to. We had kids in gangs getting saved.
Çetelerden kurtulan gençlerimiz vardı.
We had kids that were actually in covens.
Şeytani bağlardan kurtulan gençlerimiz vardı.
Yes, satanic covens, getting saved.
Harikaydı ama ben hoşnut değildim.
It was amazing.
Orlando, Florida'da çok fazla kayıp lise öğrencisi var ve biz onlara ulaşamıyoruz.
But I was frustrated. I thought, man, there are so many lost high school students in Orlando, Florida.
Bu durumdan hiç memnun değildim.
We're not reaching them.
Aklımda bir fikir ve bir dua vardı ve bunu yapan Tanrı'dır.
And I was just so frustrated. So I had an idea in prayer, and this is what God does.
Size fikirler verir.
He'll give ideas.
Başka bir derste bunun hakkında konuşacağım.
And I'll talk about that in a later lesson.
Orta Florida'nın her yanına yayın yapan bir televizyon istasyonu vardı.
And there was a TV station that reached all of Central Florida. Now, back in the mid-1980s, we didn't have YouTube.
1980'lerin ortalarında ne YouTube, ne Netflix, ne de Hulu vardı.
We didn't have Netflix. We didn't have Hulu.
Bunların hiçbirine sahip değildik.
We didn't have any of these things.
Sadece televizyonumuz vardı.
We just had television, and there were only a few channels.
Birkaç kanalımız vardı sadece. Orta Florida'nın tümünde izlenen büyük bir Hristiyan televizyon kanalı vardı.
Well, there was a major Christian channel in all of Central Florida.
Potansiyel olarak 4 milyon insana ulaşıyordu.
It reached a potential of 4 million people.
Ve size diyebilirim ki o günlerde gençliği bulacağınız yer orasıydı.
And I'm telling you, this is where youth were back in those days. They were on talk television. They had a spot open at 10 o'clock, and I went to my pastor.
Sürekli televizyon seyrederlerdi.
I said, hey, they got a spot open from 10 to 10:30.
Televizyon kanalının yayın akışında akşam saat 10'da boş bir yer vardı.
I want to put our youth service on that time spot.
Ben pastörüme gittim. Ona 10 ile 10.30 arasında yayın akışında bir boşluk var.
And he said, John, it's not in our church's budget.
Gençlik hizmetimizi o zaman da yayınlamak istiyorum dedim.
I said, Pastor, if I share it with the youth and we raise the money, can I do it?
Pastor ama Can, kilisemizin bütçesi bunun ödemesi için müsait değil.
And he said, well, yeah.
Ona şöyle sordum, pastör bunu gençlerle paylaşsam ve parayı biz toparlarsak yapabilir miyiz?
And I remember I got in front of the youth and I shared the vision. I said, man, we can reach kids.
O da tabii olur dedi ve gençlik grubumuzda bu vizyonu paylaştım.
They're lost, they're drunken state, their parents are divorced, they're hurting, they're committing suicide.
Acı çeken, intihar eşiğinde olan bütün o kayıp gençlere ulaşabiliriz ve onlara müjdeyi duyurabiliriz dedim.
We can reach them with the gospel. Hey guys, I know some of you are working jobs.
Çocuklar, çeşitli işlerde çalıştığınızı biliyorum.
Would you be willing to give 10, 20% of what you make a week?
Haftalık kazancınızın %10 ila 20'sini bu hizmet için adamaya gönüllü olur musunuz?
And can you make a pledge tonight on what you can give?
Ve ne kadar vereceğinizi bu akşam taahhüt edebilir misiniz?
Well, do you know we raised enough money out of our youth group to be able to go on that television program?
Ve biliyor musunuz, gençlik grubumuzda o televizyon programını yapabilecek kadar para topladık ve programın adını Gençlik Ateşi koyduk ve çok fazla gence ulaştık.
Do you know what we started? It was a program called Youth Aflame, and we reached so many people.
Salı akşamları daha çok sayıda çete üyeleri kilise ibadetlerimize katılmaya başladı ve pek çoğunun tövbe ederken kurtulduğuna tanık olduk.
More gang members started coming into the church services on Tuesday night, our Tuesday night youth meeting, and they were getting saved.
Ve biliyor musunuz, 20 yıl sonra Orta Florida'daydım ve insanlar yanıma gelip 20 yıl önce Gençlik Ateşi'ndeki vaazlarımı dinlediklerini söylüyorlar.
And 20 years later, I was in Central Florida, and I still had people coming up going, man, I used to watch you preach on Youth Aflame.
Ne yapıyordum?
What was I doing? I was multiplying.
Çoğaltıyordum.
I was faithful with our youth group, and God gave me an idea to multiply and reach more people.
Gençlik grubumuzda güvenilir oldum ve Tanrı bana çoğaltma yapmam ve daha fazla sayıda insana ulaşmam için fikir verdi.
So what I was doing was I was faithful with what was another man's.
Böyle yaparak aslında bir başkasına ait bir hizmette güvenilir oluyordum.
Those youth that were coming into our church, they weren't part of my youth group, so to speak.
O gençler bizim kilisemize geliyorlardı. Aslında gençlik grubumun parçası değillerdi. O kilisenin parçasıydılar.
They were a part of that church because I realized that God had put our pastor as the lead of the ministry.
Çünkü Tanrı'nın hizmetimizin önderi olarak pastörümüzü belirlemiş olduğunu anladım.
So what I was doing was operating as if it was my own ministry.
Ama benim yaptığım şey sanki benim hizmetimmiş gibi çalışmaktı. Tanrı bana emanet etmişti ve o gençlik grubu büyüdü.
God had entrusted me, and that youth group grew. And one day, the day came when I got promoted out of that, and Lisa and I began to travel.
O görevimi tamamladıktan sonra seyahat ederek vaaz vermeye başladım. Öncesinde Tanrı pastörüme bir görüm gösterdi.
I'll never forget, God gave my pastor a vision.
Kilise kadrosunda 11 tane yardımcı pastördük.
A vision. He had 11 of us associate pastors on staff.
Bir gün toplantıya geldi. Dün gece bir görüm gördüğünü söyledi.
He walked in the meeting. He said, I had a vision last night.
Görümünde birimizin seyahat ettiğini, gidip geri geldiğini, gidip geri geldiğini gördüğünü anlattı bize.
I saw one of you traveling, and you go out and you come back, and you go out and you come back. He said, that man's you, John Bevere.
Ve sonra bu adam sensin John Bevere dedi.
And I remember the Spirit of God fell on me, and I started crying because God had showed me 5 months earlier that he had called me to travel.
Ve o an Tanrı'nın ruhunun üzerime indiğini hissettim ve ağlamaya başladım. Çünkü Tanrı beni seyahat ederek vaaz vermeye çağırdığını 5 ay önce göstermişti.
And I said, Pastor, God showed me this 5 months ago.
Şöyle dedim, pastör, Tanrı bana bunu 5 ay önce gösterdi.
He said, John, I don't know how it's going to happen, but I know it's going to happen.
Pastör bana, John bunun nasıl olacağını bilmiyorum ama ne olacağını biliyorum dedi.
And I remember 6 months after that, or 5 months after that, I got 7 invitations within 3 weeks from all over the United States and a few international.
Ve bundan 6 ay sonra 3 hafta içinde Amerika'nın her yerinden ve birkaçı yurt dışından olmak üzere 7 davet aldım.
And I went to my pastor.
Pastörüme gittim ve bu konuda ne yapayım diye sordum.
I said, what do I do with this? He started laughing.
Gülmeye başladı.
He said, I told you 5 months ago you were going to do this.
6 ay önce sana bunu yapacağını söylemiştim.
Let's just set January 1st.
1 Ocağı belirleyelim dedi. O gün 1989'un Ağustos ayıydı.
This was August of 1989. Let's set January 1st as the day you leave our church, the day you come off payroll.
Kilisemizden ayrıldık ve tarih olarak 1 Ocağı seçelim dedi.
You can build your traveling ministry between now and then.
Şimdiden o zamana kadar seyahat hizmetlerini kurabilirsin ve sana maaş ödemeye devam ederiz.
We'll keep paying your salary. And I remember we launched on January 1st, 1990.
Ve 1 Ocak 1990 tarihinde kendi hizmetimize başladık.
And I remember when Lisa and I were out on the road, we started taking cassette tapes of messages that I had made.
Lisa ile birlikte yollara düştüğümüzü hatırlıyorum ve yanımıza mesajlarımızı kaydettiğim kasetleri de aldık.
Remember cassette tapes, you got to Google that one, okay?
Kasetlerden söz etmiştim değil mi? Ve kasetlerimizle birlikte küçük eski arabamızla yola çıktık.
And we were in a little Honda Civic, right? And I thought, I got to multiply my message.
Pekala ve mesajımı çoğaltmam gerektiğini düşündüm.
I got to be able to get more teaching into people's hands when I go to these churches.
Bu kiliselere gittiğimizde insanların ellerine daha fazla öğreti verebilecektim.
So I put those In our Honda Civic, I put two boxes in front of the two car seats of my 3-year-old and 1-year-old, and they had my cassette messages, and I'd go preach my heart out in these little 80-member churches.
Kasetlerimi Arabaya koydum. İçlerinde kasetlerimin bulunduğu iki koliyi 3 yaşındaki ve 1 yaşındaki oğullarımızın araba koltuklarının önlerine yerleştirdik. 80 kişilik küçük kiliselerde vaaz vermeye gidiyorduk.
Yeah, the first church I preached at was meeting in a funeral home in South Carolina, a town called Sumter, South Carolina, meeting in a funeral home, okay, 80 people.
Ve evet, vaaz verdiğim ilk kilise Güney Carolina'da Sumter adlı bir kasabada bir cenaze evinde toplanıyordu. Bir cenaze evinde, evet, 80 kişi ve bu kasetleri satıyordum.
But I'm selling those tapes. Why? Because I want to impart to them what God had revealed to me.
Neden mi? Çünkü Tanrı'nın bana açıkladığı mesajları onlarla paylaşmak istiyordum.
I knew I was stewarding a message that He had called me to bring to the nations of the world.
Tanrı'nın beni dünya uluslarına götürmem için çağırdığı bir mesaja kahyalık ettiğimi biliyordum.
And Lisa and I would just drive up and down the I-95 corridor on the east coast of the United States, going to little churches of 80, 90, 100, 120, and selling those tapes and being faithful.
Ve Amerika'nın doğu yakasındaki karayolu üzerinde aşağı yukarı mekik dokuyarak 80, 90, 100, 120 kişilik kiliselere gidiyor, kasetleri satıyor ve güvenilir oluyorduk.
And then one day something happened, of which I'm going to share with you in future lessons.
Sonra bir gün gelecek derslerde paylaşacağım bir şey oldu. Hatırlayın bunu.
So remember, I'm going to bring out all these 7 principles of how to multiply by sharing our own personal story, and it's going to build in you the faith to multiply yourself.
Çoğaltmanın bu 7 ilkesinin tümünü kendi kişisel hikayemizi paylaşarak ortaya koyacağım ve imanda büyümenize ve çoğalmanıza yardım edecektir. Unutmayın ki çoğaltma kendi gücünüzle yapabileceğinizden çok daha fazla insanı etkilemekle ilgilidir.
And remember, multiplication is all about impacting more people than you could in your own ability.
Çok heyecanlıyım.
I'm excited. I can't wait for the next lesson.
Gelecek dersi iple çekiyorum.
Messenger X'in tanıtımı. Yepyeni bir kaynak indirme ve online video izleme platformu. John ve Lisa Bever'dan kapsamlı bir dijital kütüphane ve öğrenci yetiştirme kaynakları. Video öğretileri, sesli kitaplar, e-kitaplar, kısa filmler, kutsal kitap metinleri ve daha fazlası. Bu yeni platform bütün cihazlarınızda kullanılabilir. 111'den fazla dilde tamamen ücretsiz. Her yerde, herkes için öğrenci yetiştirme. Uygulamayı indirin ya da messengerx.com'a gidin.